Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video, yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugünkü modele üç renk kullandım. Çimenli çimen yeşili motiflerini şöyle pudra rengi ve kavun içi yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman söylediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde kendi zevkinize göre renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm güzel ağır bir model arkadaşlar ve hoş duran bir model. Bugün sizlere bu modeli hazırladım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle modeli göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel bir model oldu. Sevdiğim bu modelleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar kanalımda. Bu da onlardan bir tanesi. Gerçekten hoş ve güzel bir model. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Şunu da belirttikten sonra modelin yapılışına geçeceğim. Ara boşluğunu genelde dar tutuyorum arkadaşlar. Hep söylüyorum. Yine yenileyeceğim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla ara boşluğunu dar tutuyorum. Her zaman söylüyorum. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde çekiyorum. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Bu modelin de ara boşluğunu yine dar tutmuşum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi beş tane pırpır yerleştirmişim. Siz bu sayıyı çoğaltacaksınız tabii ki. Böyle olmaz. Sayıyı sekiz dokuz yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi gene kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi tığ batıya giriş yaptım ve bu arada tığlamayı da üç zincir çekerek yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir yaptım. Üçlü trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ardından yine aynı yere giriş yapıyorum. Yeniden bir tane sık iğne yapıyorum ve tekrar aynı yere giriş yaptım ve tekrar bir tane daha sık iğne yaptım arkadaşlar. Ardından sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi beş tane yaptım arkadaşlar. Bu beşinciydi. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir, iki kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım.
Ve iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Tekrardan iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım ve yine üç kez çektim. Yine iki kez doladım. Şimdi ikincisine giriş yapıyorum. Ve yine üç kez çektim. Tekrar iki kez doladım ve yine üç kez çektim. Tekrar iki kez doladım ve yine üç kez çektim arkadaşlar. Birincisine iki tane, ikincisine üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra toplamda beş tane oldu ve modeli ters çeviriyorum. Şimdi dokuz tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve bu dokuz oldu. İlk yaptığım trabzan tepesinden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Ve yaptığım dokuz tane zincirden oluşan yuvaya bir tane zincir çektikten sonra giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. beş tane, iki, üç, dört ve bu beş. Ardından bir, iki, üç, dört tane zincir ve yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Yine beş tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tığ batıda ilk kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ardından üç tane zincir ve yine iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım ve şimdi beş tane zincir yaptım. Üçlü trabzan yanından giriş yaptım. Tekrardan sık iğne ile kapattım. Buraya yine iki tane sık iğne dolgusu yapıyorum ardarda. Ve ardından sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Tekrardan sık iğne ile kapattım. Yine üç zincir, iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve yine üç kez çekiyorum. Ve ardından beş zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya arkadaşlar. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar. Ve yine üçlü trabzan yaptıktan sonra beş tane zincir çekip sık iğne ile kapattım. Ardından iki tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Modelin çimeni böyle. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli aldım. Ve şöyle iki, şuraya dört tane zincirden oluşan yuva yapmışım arkadaşlar. Sağında beş tane sık iğne, solunda da beş tane sık iğne, ortasına da dört zincirden oluşan yuva yapmıştım ve içine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle buraya sık iğne ile bağladım. Ve ardından bir, iki, üç tane zincir bir kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip ikili trabzan yaptım. Tekrardan bir kez doladım ve yine yuvaya giriş yaptım. iki kez çektim.
Ve yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine bir, iki, üç ve dört tane zincir, yine bir kez doluyorum. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Yine iki kez çektim. Yine bir kez doladım. Yine buraya da dört tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve bu dört oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve bir, iki, üç, dört zincir, yine bir kez doladım. Yine buraya dört tane zincirden yaptığım yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve yine iki iki çekip ikili trabzan yaptım. Tekrardan bir kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. Yine iki kez çektim. Yine bir kez doladım. Buraya da yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Ardından bir, iki, üç ve dört zincir bir kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yaptım ve yine iki kere çektim arkadaşlar. Yine dört tane ikili trabzan yapıyoruz ardarda arda. Ve bu dört oldu. Ardından yine dört tane zincir ve buraya ipimi bağladıktan sonra üç tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Zincirin arasından giriş yapıyorum. dört tane zinciri buraya sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç zincir iki kez doladım ve bir, iki, üç tane dört tane zincirden oluşan yuvamız var arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ve bir, iki tane zincir bir kez doladım. Yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yaptım. İpimi çektim, aldım şöyle şu uzunlukta ve kapatmıyorum. Tekrar bir kez doladım, giriş yaptım, çektim ve kapatmadım. yedi kez yapacağız arkadaşlar. Doluyorum, çekiyorum ve kapatmıyorum. Ve bu altı ve bu yedi oldu. Tekrardan bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Ve tümünü bir kere de çekiyorum şöyle gördüğünüz gibi. Ve sık olmayacak şekilde kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. Modeli ters çevirdim. üç tane zincir çekmiştik arkadaşlar. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. altı tane zinciri sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir ve iki tane zincir, modeli ön yüze çevirdim. Şimdi altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım, sık iğne ile kapattım. altı tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. iki zincirden oluşan.
Ve bu altı oldu. Şimdi bir tane zincir iki kez doladım. Tekrardan yuvaya giriş yaptım ve yine aynı şekilde üç kez çekiyorum. Üçlü trabzan yaptıktan sonra iki, iki, iki tane zincir bir kez doladım. Yine trabzan yanından giriş yapıp ipimi alıyorum ve kapatmıyorum. yedi tane dolgu yapıyoruz böyle. üç oldu. dört, beş, altı ve bu yedi. Yeniden bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Ve şimdi tümünü bir kere de çektim. Yine sık olmayacak şekilde kapattıktan sonra modeli ters çeviriyorum. Ve altı tane zincir çekip bir tane zincir çekmiştik arkadaşlar. Bir tane zincirin dibinden giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. altı tane zinciri tekrardan iki tane zincir çekip altı tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp pırpır yap-, yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Yine altı tane yapıyoruz. iki zincirden oluşan modelimiz böyle arkadaşlar. Her bir yuvaya üç tane yapıyoruz. Ve bu altı olduktan sonra tekrardan bir zincir iki kez doladım. Bu yuvada üçüncü oldu bu. Yine üç kez çektim. İlk zincir bir kez doladım. İşlem aynı. Yine yedi tane dolgu yapıyoruz. Ve bu dört oldu. beş, altı ve bu yedi. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve tümünü bir kere de çektim. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle ve bu altı oldu. Gördüğünüz gibi ilk üç tane yapmış oldum. Şimdi tekrardan bir tane zincir iki kez doladım ve ikinci yuvaya giriş yapıyorum. İşlem aynı. Yine iki iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ve iki zincir çektikten sonra bir kez doladım. Yine yedi tane dolgu biriktiriyorum. Ve bu üç oldu. dört, beş, altı ve bu yedi oldu arkadaşlar. Yine bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve tümünü bir kere de çektim. Yine sık olmayacak şekilde kapattıktan sonra altı tane zincir. Modelimiz böyle devam ediyor. Yine tek tane, bir tane çektiğim zincirin dibinden giriş yapıp kapattım. Ve modeli ön yüze çevirdikten sonra tekrardan pırpır yapımına başladım arkadaşlar. Yine buraya da altı tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Her bir yuvaya şöyle altı tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bir zincir iki kez doladım ve yine üç kez çektim ve tekrardan biriktirmeye başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalım paraya açıldı. Bugüne kadar beni takip eden ve izleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hakkınız geçmişte, geçmişse helal edin. Ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve abone olup beğenirseniz sevinirim. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu yolda benim gibi emek veren tüm arkadaşlarımın inşallah emekleri boşa gitmez. Hepsinin kanalı paraya açılır arkadaşlar. Öyle çok bir para da değil, onu da söyleyeyim sizlere. Yani yine de devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. Kendi fikrim bu. Şahsi fikrim. Ve tez zamanda inşallah tüm arkadaşlarımın beni destekleyen ve desteklemeyen tüm emeği geçen arkadaşların kanalları paraya açılır. Ve ben tüm arkadaşlarımın videolarını sonuna kadar izliyorum arkadaşlar. Emek var çünkü. Ben de yaptığım için biliyorum. Saatin dolması için tüm arkadaşlarıma da bol şans diliyorum. İnşallah hiçbirinizin emeği boşa gitmez. Ve tabii benimki de. Ben de bu yolda ilerliyorum. Bakalım ne olacak? Merak ediyorum. Dediğim gibi şu anda öyle çok bir para yok. Devam edersem sonrasına bakacağım. Herkes için hayırlısı olsun diyeyim. Ve herkese bol şans diliyorum. Ve bu arada üçüncü yuvada devam ediyorum arkadaşlar. Ve altı oldu. Yine altı tane zincir çektim. Tekrardan yuvayı oluşturduktan sonra pırpır yapımına geçtim arkadaşlar.
Yine buraya da altı tane yapıyorum. İki zincirden oluşan altı oldu bu. Tekrardan bir zincir iki kez doladım ve bu sonuncu arkadaşlar. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve üç kez çekiyorum. Ardından iki zincir bir kez doladım. Giriş yaptım, ipimi çektim ve kapatmıyorum. Tekrar yedi tane dolgu biriktiriyorum. Ve bu dört oldu. beş, altı ve bu yedi oldu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Bir kez doladıktan sonra tümünü bir kere de çektim. Ve sık olmayacak şekilde kapattıktan sonra yine altı zincir. Modeli ters çevirdim. Bir tane zincirden oluşan bölümün dibinden giriş yaptım. altı tane zinciri kapattım. Ön yüze çevirdikten sonra tekrardan pırpır yapımına geçtim arkadaşlar. Buraya da yine altı tane iki zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Ve bu dört beş oldu. Ve bu altı oldu. Tekrardan bir, iki ve üç zincir. Son olarak tekrardan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağlıyorum üç zinciri, ardından bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Şöyle hemen bunu yakacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz biraz ağır ama güzel bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Böyle bir model motifimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz uzun sürdü modelden dolayı. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.